<laughs> Oğlum ya çok komik girdim ha. Neyse arkadaşlar, ölüm yarışı bizi bekliyor. Siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <clears throat> Lan oğlum nasıl bir oyuna girdim?
Ölüm yarışı mı?
Şunu çek. Haydi bakalım. Oğlum oyunu da araştırmadan ben neden girdim ya? Ne diyor? Oha, elektrik odası diyor. Arkadaşlar burada elektrikli şeyler varmış. Bizim buradan kaçmamız lazımmış. Bizi kim öldürecek ki oğlum? Oha, ellerimize kılıç falan da vermişler. 2 1 diyor. Oğlum ne yapacağız lan? Vallahi arkadaşlar run diyor. Koş koş. Oğlum onlar nereye gidiyor? Aha şuraya geldiler. Oğlum durun lan bir şey. Allah, niye hepiniz orada durdunuz? Neyse ben de bunların yanına çıkayım. Oğlum bir gider misiniz? Neden burada durduk? Lütfen birisi burada bana ne olduğunu anlatabilir mi arkadaşlar? Ho, ne oluyor lan? Oğlum havai fişekler patlıyor. Lan düğüne mi geldik biz acaba? Arkadaşlar herhalde düğüne geldik. Halay çekelim gelin lan hep beraber bari. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben sizi hiç bekleyemem arkadaşlar. Korkuyorlar ya oradan bir şey gelecek diye. Şuradan yavaş yavaş çıkalım. <laughs> Ha, elimde gidiyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Ne oldu lan? Basamadım bir şey. Ne oldu lan? Anam öldüm. Oğlum herkes gitti, ben öldüm ya la. <laughs> Arkadaşlar en arkada kaldım ya. Bekleyin la bir saniye beni. Şşt, geliyorum la, bekleyin bekleyin. Beklemedi gıcıklar. Neyse arkadaşlar şimdi kaybolmuş bir mağarada kaçmaya çalışacağız. Bakalım buradan kaçabileceğim mi? Arkadaşlar şimdi olayı anladım ben. Arkadan el geliyor. Orada bir tanesi gidiyor düğmelere falan basıyor. Bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de oradan kaçmaya çalışıyoruz. Bak öldürecek kişi de Kirby'ymiş. Hemen başlayalım. Tamam artık sorunu çözdüm. Ama benim kılıcım neden bu kadar kötü ya? Herkeste güzel kılıçlar var. Neyse arkadaşlar başladım. En önden ben gideceğim. Ama şurada bekleyeceğim. Çünkü neden? Orada düğmeye basıyor. Hadi lan bas bas. Gitme kız, öleceksin. <laughs> Öldü arkadaşlar. Çok ya lan. Oğlum ikinci kez geçiyormuş ya bunlar. Ben yine öldüm. Ya neden yine böyle oldu ya? Çok mu acele ediyorum acaba ben? Şuna bak, 6 kişi kalmış. Onların arasında ölenler de ben de varım. La nereye gidiyorsunuz oğlum? Bekleyin la bir saniye beni. Şşt, geliyorum la, bekleyin bekleyin. Yine beklemedi gıcıklar. Oğlum ölenin arkasından böyle yapmayın ya. Ana burada bir şeyler var arkadaşlar. Dur şuraları keşfedelim. Oha merdivenden çıktım lan, çok güzel. Ana burada bir şey var. Arkadaşlar yukarıda ip falan mı var? Abi oha ejderhaya bak. <laughs> Çok iyiymiş lan burası. Oğlum efsane yermiş. Burası ne? Aa ip. Buna zıplayınca ne oluyor? Allah lan oğlum kafam sürtülüyor. Lan oğlum kafam sürtülüyor. Anam anam alev çıktı. Yemin ediyorum kafamdan alev çıktı ya. <laughs> Ama çok eğlenceliydi. Dur şuradan bir tane daha kayayım. Gelin la gelin. Oğlum arkadaşlar çok güzel park buldum. Şuradan zıpladım daha kayayım. Anam çok güzelmiş arkadaşlar. Bir daha atlayayım. Hop. <laughs> Çok güzel la. Vallahi eğlenceliymiş arkadaşlar. Hop. Aa birazcık ileri gitsem oradan atlasam nasıl olur? Şuradan yetişebileceğim mi ki acaba? Bir daha oraya kadar çıkmak istemiyorum. Aha tuttum. Vallahi tuttum. <laughs> Oğlum ya çok akıllıyım arkadaşlar. Çok zevkliydi. Güzel. Bu ne la böyle? Oha bunun içine biri atlanıyor mu ki acaba arkadaşlar? Yanına gidelim. Git. Ne oldu lan? Oğlum. Anam önümde havai fişek patladı, kafama gelecek. Ne oluyor oğlum? Allah ayağım kayıyor. Oğlum lan suyun içine düşecek. Allah. Vallahi kaydık. Aşağı kadar kaydık ya. Suyun içine girdim. Dondum. Hadi lan başla. Bu sefer var ya arkadaşlar o kadar temkinli gideceğim ki yavaş yavaş gideceğim. Niye? Önden gidenler hep ölüyor. Gidin siz önden gidin. Ben yavaşça geliyorum arkadan. Ha şöyle baka baka arkadaşlar sağa sola bakacağım. Herhangi bir şeye basacaklar mı? Tamam. Böyle yavaşça Yukarıdan ne düştü ya? Bundan sonra var ya ölmeyeceğim arkadaşlar. Size de söz veriyorum ha.
Oh şöyle balığımı tutayım ya, huzur. Ne işim var, saçma sapan yerlerden kaçıyorum, ölüyorum falan arkadaşlar. Bıraktım ya ben oyunu falan. Heh şurada oh. <clears throat> Oh karnım da doydu valla. Bir tane daha tutayım lan. Arkadaşlar bundan sonra balık tutmaya karar verdim. Öyle ölmeli düşmeli kalkmalı şeyler oynamayacağım yani. Benden söylemesi. Ama kimden de biz diyor ki bir daha mı gitsek ki? Gidelim lan hadi. Ya bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Get ready.
Şimdi oradaki arkadaş var ya, beni tanıyor.
3, 2, 1, run!
Beni gördükleri yerde basıyorlar. Ondan dolayı ben çok tehlike altındayım. Onlara neden basmıyorsunuz ya? Bak şimdi ben Aa, oğlum sen nereye düştün lan? Ben şimdi atlamaya gideyim, hemen basacaklar. Durun bir saniye bekleyelim. Bekleyelim. Bak ben gitmiyorum ya, basmıyorlar. Bak oğlum gideceğim. Eğer basarsan valla vallahi kavga ederim. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hadi hakkınızı helal edin. Hadi oğlum lan bu sefer ölmeden şuraya geçeyim geçeyim geçeyim. Geç. Oğlum son anda geçtim. Oha yine beni gördüğü zaman bastı değil mi? <laughs> Ne oldu? Öldüremedin lan beni. Arkadaşlar ilk defa bir bölüm geçtim ya lan. Aman şuradan yavaş gideyim arkadaşlar. Şurada checkpoint'imizi alalım bakalım. Checkpoint'imizi aldık.
Checkpoint reached.
Tamam çok sakin gidiyorum. Şuradan geçeyim. O benim yanıma gelmeden ben geçerim buraya, geçtim. Geçtim. Gaz mı? Gaz geldi. <laughs> Öldüm. Kanka bir şey diyeceğim la. Şu kılıçlardan versene. Benim tahta kılıcım var ya, ondan dolayı geçemiyorum ya. Şu kılıcı bana versen.
Parasını verirsen alırsın.
Para yok oğlum, para.
Vermem.
Vermesen verme. Aha da görürsün, bu sefer tahta kılıcımla geçeceğim. Ben gidiyorum lan. Nereye gidiyorum ki acaba?
Setting sail to Isla Loca.
He, Ayla Loka'ya geldik ya. Ben burayı biliyorum zaten ya. Bizim köyün hemen arkası. Ben ne bileyim lan Ayla Loka'yı. Şuna bak. Yine saçma sapan bir yere getirdiler bizi. Allah bilir başımıza neler gelecek arkadaşlar ya. Kim bu? Robin. Robin birazcık dikkatli ol. Vallahi ben geçersem başınıza var ya, o zaman çok kötü şeyler olur ha.
Get ready. 3, 2, 1, run!
3, 2, 1. Başla arkadaşlar. Başladım. Bu sefer daha dikkatli gideceğim oğlum. Sonuna kadar gidemiyorum. En azından yarısına kadar gideyim bari ya. Bak bunlar akıllı. Adamlar bilmiyor. Ben köprüye binsem ölüyorum. Dur bakayım, adam ölmüş zaten. <laughs> Ana herkes biniyor. Ben de mi binsem? Bilsem mi bilmesem mi bilmeyeceğim. Bilmeyeceğim arkadaşlar, kesin buradan bir şey çıkacak. Bakalım ne çıkacak, çok merak. Oha. O ne lan? Köpek balığı çıktı. Yuh geçelim. Geçelim. Şimdi çıktığına göre artık geçmemiz lazım. Hobala hobala hobala, çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Arkadaşlar bu sefer artık yarısından çoğuna gitmek istiyorum. Daha dikkatli, daha yavaş, böyle acele etmeden şöyle hepsini takip edeceğim. Adamlar akıllı, hiç tehlikeye girmiyorlar ki zaten. Yavaş yavaş sağlara sollara bakarak geçiyorlar. Allah, buraya da geldik. Şu ana kadar çok güzel gidiyoruz. Vallahi var ya, daha ilk çeyreğe yeni geldim yani. Şuradan hemen şöyle geçelim. Buradan onu aldılar öyle. Aha kafasına bir şey aldı arkadaşlar. Neyse şuradan çıkalım hemen. Ana kaydırak. Oğlum kafam acıyor ya bunda da. Neyse checkpoint'imizi aldık. İlk checkpoint'i aldık. Daha var ya ikinci checkpoint'e hiç gidemedim ha. Sanırım daha dikkatli olmam lazım arkadaşlar. O ne attı? Üstüne bir şey attılar. Oğlum geçmeyin. Vallahi orada bir şey olacak ya. Başımıza bir şey gelecek. Geçmek istemiyorum oradan. Ne oluyor? Allah, ben biliyorum abi. Ben biliyorum ya. Gördünüz mü? <laughs> Tamam arkadaşlar süper, buraya da geçtik. Buradan hemen zıplayarak geçelim. Çok iyi lan. Allah, ikinci checkpoint'e gidiyorum. Geliyorum. Beni öldüremez ki. Beni öldüremez ki. Hemen şuradan arkadaşlar bir şeylerimizi alalım. Şurada da dikkat edelim. Geçmeyelim geçmeyelim. Yavaş yavaş. Şöyle yukarı çıkayım, ne olur ne olmaz alttan bir şeyler çıkar. Kız öldüremedin mi beni? Aha kapı açıldı. Kapı açıldı, gidelim. Oğlum kapı tuzak olmasın. O ne lan? Allah bir şey çıktı. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Geçtim. Geçtim. Aldım.
Checkpoint reached.
Checkpoint aldım arkadaşlar. İkinci checkpoint'i de aldım. Çok iyi. Tamam, o orada saldırırken ben buradan geçerim zaten.
İkimiz de mefta olduk ya. <laughs> Ne güzel gidiyordum ben. Arkadaşlar artık kötü Bobby'yi gösterme zamanı. Kontrol benim elime geçsin. Şimdi.
Run!
Hadi bakalım koşun koşun. Arkadaşlar artık kötülük bende. Şuradan bire basayım. Dur lan gelmiyorlar ha. Bekleyeceğim, ben de sizi bekleyeceğim. Şimdi onların hepsi geçmeye çalışıyor. Bak bak nasıl zıplıyorlar. Hoppala atlayın oğlum. Atlayın, korkmayın lan, korkmayın. <laughs> Arkadaşlar çok komiyim lan. Oğlum atlıyorlar atlıyorlar. Basayım mı? Bastım bastım. Vallahi bastım. Kaç kişi öldü? Öldü mü? Bir kişi öldü. Bir kişi öldü ya. Neyse arkadaşlar şurayı kaçırmamam lazım. Sen nereye gidiyorsun acaba? Aha, orada gaz sıktım arkadaşlar. Hemen şuraya doğru geçelim. Yavaşça bekleyelim. Geliyorlar geliyorlar. Oğlum hepinizi öldüreceğim lan. Sabahtan beri 50 kere öldürdünüz. Bir yeri geçittirmediniz bana. Geçinsene geçinsene. Geçemiyorsunuz mu? Ah geldi lan, bas bas bas. Ana geçti ya lan çocuk. Oğlum dur dur, oraya yakalamam lazım. Nereye gidiyorsun? Dur şurada bas. Allah köprüden de geçti. O çocuk gidiyor. Kesin gitmesi lazım. Allah, Allah son anda öldürdüm. <laughs> Onu da öldürdüm. Çok iyiyim ya ben. Şimdi kaçmaya çalışan 4 kişi kaldı arkadaşlar. Onları da yakalamam lazım hemen. Şuraya yapıştıralım. Baktım geçemediler geçemediler. Neyse tamam arkadaşlar. Oradan geliyorlar. Oğlum kaç tane yer kaldı ya. Yarısına kadar geldiler. Buradan geçememem lazım artık. 4 kişi kaldı. Bir anam anam şuraya gizleneyim bir. Bir saniye geçti mi geçti mi geçti mi bastım. Bastım öldü mü lan?
Just 3 runners left.
Aha bir kişi daha öldü. Ne oldu lan? Vallahi çok güzel arkadaşlar. İyi burada saklanıyor en azından görmüyorlar. Bir daha bastım. Bastım geçtiler mi?
Checkpoint reached.
Geçtiler. Vallahi checkpoint aldılar. Şuraya bir daha basabiliyoruz mu? Basamıyoruz. Koş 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 şuraya koş. Dur oğlum gitmeyin lan bir yere. Allah son anda bastım vallahi. Abi köprüyü patlattım ama yanlış yerde patlattım ya. Geldiler mi lan? Vallahi 3 kişi kaldı. Oradan nasıl geçecekler? Geçtiler. Geçtiler. Nereye geldiler? Aha abi sonuna kadar geldiler ya.
Checkpoint reached.
Bas yapıştır. Çok erken başlattım. Çok erken başlattım. Şimdi onu bekleyecekler, geçecekler. Ondan sonra ne olacak? Şurada bir yer daha var arkadaşlar. Şurada geçirdik geçirdik. Yoksa sonuna kadar geldiler. Bakayım bir oğlum nerede patlatacağım ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Şuraya bassam mı ki acaba? Abi ana iki kişi öldü. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Oğlum onlar nerede öldü? Kendi kendilerine öldüler. O da geçiyor mu? Geçiyor mu? Allah! Oğlum ben adamlara bakacağım diye adam geçti ya. Nereye geldi lan? Nerede oğlum bu? Bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu öldüremedim mi? Şuna basayım. Ona basayım, hiçbir yerden gitmiyor. Allah Allah. Nereye gittin lan bu? Aha geldi. Lan ne oldu o? Kılıçla mı geldi o? Kardeş konuşabiliriz. Oğlum konuşabilirdik. Niye gelir gelmez kafama kılıç vuruyorsun ya?
Game over.
Neyse kankalar iyi yönden düşünmek lazım. En azından bir kişi kaldı. Hepsini öldürdüm. <laughs> Ya şu oynayacağımız yeri biz seçelim de arkadaşlar. Son kez bir daha oynayacağım. Şuradan hemen bir bakayım neler varmış. Yeni yerler geldi. Elektrik outpost diyor.
Pre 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 koydum arkadaşlar.
Oğlum daha adını söyleyemediğim yere bayrak oldum. Ben burayı nasıl geçeceğim ya? Arkadaşlar herkes buraya koşsun. Koymadılar.
Teleporting to Electricity Outpost.
Yine koymadılar, oynanan istediği yerde oynayacağız ya. Aa neyse ben burayı biliyorum lan. Öldükten sonra sonuna kadar gitmiştim. Tamam arkadaşlar burada oynayabilirim. Tamam şimdi çok dikkatli oynayacağız. Var ya son kez oynuyorum. Bu sefer geçmek zorundayım. Eğer geçemezsem artık yapacak bir şey yok. Siz yine de like atın, tamam mı?
Get ready.
Normalde oyunda herhalde 5 tane checkpoint var.
3, 2, 1, run!
İlk defa 2'ye kadar gittim arkadaşlar. Bundan sonra ya 4. 5. bakayım kaç tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5 tane checkpoint var arkadaşlar. En azından bir 4'üne kadar gideyim ya. Sonuna kadar gideyim. Başka bir şey istemiyorum. Şöyle gidelim hemen. Şuraya geçtiğimiz zaman ilk checkpoint'imizi alıyoruz. Tamam arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Vallahi çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Hemen şuradan geçsek mi ki?
Oğlum önümde patladılar. Oğlum elektrik çok yeri <laughs> çok kötü yerden patladı. Vallahi ölüyordum az kala. Kapıyı açın, kapıyı açın. Geçiyorum lan, vallahi bir şey olmasın inşallah.
Checkpoint reached.
Tamam, ilk checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Şuradan şöyle atlasam mı ki? Bir saniye herkes gitsin lan, acelemiz yok. Niye ben önden gidiyorum ya? Vallahi her şey önden gidiyorum, ondan sonra olan bana oluyor. Hop atla kardeşim, Spiderman sen de çekil kenara. Hop şuradan geçelim şöyle. Tamam, ikinci checkpoint'e yanaştık. Ben bekliyorum arkadaşlar. Vallahi bekliyorum, onlar ölsün ondan sonra geçeceğim. Hiç kusura bakmayın, bana bakmayın vallahi. Herkes bana bakıyor la. Salak gibi en önden ben gidiyorum, ondan sonra ölen ben oluyorum. Geçmiyorum oğlum, bakmayın bana. Bassana kız sen de. Oraya bastığı zaman ne oluyor ki acaba? Lan şöyle atlıyormuş gibi <laughs> yapıyorum. Oha oğlum, atlasak yukarı doğru yapışıyorduk. Neyse tamam arkadaşlar, buraya da geçtik. Çok güzel çok güzel atladık. İkinci checkpoint'imizi aldık. Bu sefer var ya sonuna kadar gideceğim arkadaşlar.
Checkpoint reached.
Nereye geldik? Burası tehlikeli bir yere benziyor. Oğlum adımı atacağım var ya, açılacak maçılacak bir şeyler olacak, ondan çok korkuyorum ya. Oğlum basıyorsun da basmıyorsun lan. Bak yanaşıyor yanaşmıyor, yanaşıyor yanaşıyor. Bassan oluyor ki. Oğlum geçermiş gibi yapın lan. <laughs> Bak o da orada dans ediyor. Oğlum öyle. Oğlum. Oğlum Allah'tan geçmemişim. Arkadaşlar gördünüz mü ne oldu? Tamam en azından geçtik burayı da. Hop şuraya da geçtik. Checkpoint var mı? Checkpoint var mı? Vallahi var. Arkadaşlar 3. checkpoint'i aldık.
Checkpoint reached.
Çok güzel gidiyoruz. Allah vallahi sonuna kadar gideceğim herhalde. İyi lan, bayağı güzel gidiyoruz. Ama arkadan bir şey geliyor. El mi lan o? Oha! Oğlum arkadan el geliyor, hızlanmamız lazım. Arkadaşlar arkadan el geliyor, hızlanmamız lazım. Ne yapacağız da oğlum? Yanaştı vallahi yanaştı. Anam koşsam mı koşmasam mı? Kimse niye geçmiyor? La oğlum biriniz geçin ya. Oğlum geçsene. La bak daha dönüp dönüp geliyor. Vallahi dönüp dönüp geliyor arkadaşlar. Ben geçiyorum, yapacak bir şey yok. Vallahi geçmiyorum, vazgeçtim. Şuradan bir şey olacak kesin bir şey. Aha kapandı. Kapandı, geçebiliriz. <laughs> Oho.
Just 3 runners left.
Anam arkamdan kapandı. Çok güzel. Tamam buraya da geçtik. Çok güzel arkadaşlar. Hop. Anam. Dur ben niye atladım buraya? Burayı patlatabilir her an. Ama elde çok yanaştı. <laughs> Arkadaşlar elde yanaştı. Atlasam mı atlamasam mı? Oğlum biriniz atlaysana. La iki kişi kaldık. Vallahi iki kişi kaldık. Atlamıyorsun. Atla vallahi el geldi. El geldi oğlum, atla. Atla vallahi öleceğiz de oğlum, atlasana patlatacak şimdi. Anam el geldi.
You're the last runner.
Oğlum dedim ben sana atla diye. Arkadaşlar ele yakalandık bu sefer de ya. İyi mi? Vallahi ben bu oyunu çok beğendim arkadaşlar. Eğer sonuna kadar gitmemi istiyorsanız çok like atın. Ondan sonra sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.